Akgün Gökalp Taşkın.
Olabilir, sen kimsin?
Oğlum bir şey söyleyecek çocuk, çıkartın lan.
Ne yapacaksın lan? Harbiden. Sen gece kulübünde sahne mi alacaksın? Lan ben sana ne dedim lan? Sakın. Ben sana ne dedim lan? Nedir? Ha? Ya bunu siz nereye götürüyorsunuz? Suçum nedir? Ya yavaş!
Hem bir faydası yok hem de fil gibi yiyor.
Savcı!
İmdat!
Hayır hayır.
Ya
Buraya bak, bana bak. Ya bak.
Ya da devletin savcısına mukavemet gösteriyorsunuz. Kimin gücü kime yeterse. Anlaştık mı?
Ortak mı diyeceğiz birbirimize lan?
Sen kocacığım diyeceksin.
Espri yaptım ya. Hayır hayır öyle bir şey yok. Hırsız falan değilim. Bir sakin olun be kardeşim. Bir Allah Allah. Şöyle deniz manzaralı bir karakola çek bari. Ablan inanmıyor gerçi ama sen ondan akıllı duruyorsun. Ya ne büyüdü babacığım olay. Altı üstü bir kalem sapladık şehzadenin eline ya. Ne yaptıysan artık fotoğraflara bile koymamışlar seni. Silmişler atmışlar. Hayatlarından çıkarmışlar seni. Ne halt dediysen artık. Arkadaşıma yardım edin, fenalaştı.
Kaç defa ayna karşısında prova yaptım geri zekalı gibi.
Geç arabaya.
Arabaya bin! Ya yanlış yoldasınız, uyarayım sizi. Yani savcının kesin emri var ortalıkta dolaşma diye. Bırakın salın beni, dönüm arabama bekleyeyim ben. Bir de kız var ha. Vallahi hoş kızmış.
Satır cevap yazacak vaktin yoktu. Sen fedakarlığı bizim için yapmadın.
Ne?
Sen bizi feda ettin.
Lan sen ne istiyorsun lan? Ha? Sen tam olarak ne istiyorsun bana onu söyle lan. Ben sana kelepçe mi takayım? Senin koluna kelepçe mi takayım onu mu istiyorsun? Bak takarım.
Ben eğer bir şeyleri ciddiye alırsam bilekleri kesmek icap edecek.
Şu tipe bak. Yani çok çok antipatik bir tip. Tam bir paralı kopil gibi ya.
Çünkü kızmayı bıraktığım gün seni unutacağım diye korkuyorum.
Lan sen neden galak adamsın lan?
Şşt, doğum günü çocuğu. İyi ki doğdun. Sen kim olduğunu zannediyorsun lan? Benim için üzülme. Kıyamam.
Geri zekalı.
Ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Alayım mı sana da? Kahve güzel, güzel kahvesi var.
Oğlum ne yapıyorsun lan burada? Sen gerçekten boşanmak mı istiyorsun?
Hainin oğlu.
Savcım! Savcım bekle savcım.
Ben boşanmayacağım.
Beni tanısan belki de severdin.
Ne bakıyorsun ya?
Ya para vermeyeceğim mi? Cüzdana el koydun, telefona el koydun. Ne yapacağım? Utandırıyorsun beni ya.
Anasını ya.
Al. Savcı Selim Kara.
Sayın savcım, bir yanlış anlaşılma olacak sanırım.
Sok ulan o kimliği cebine. Şöyle yap.
Sen koca falan değilsin. Sen telefondaki bir sessin sadece.
Benim babam muhbir mi lan? Gelme sana, gel buraya yapacağım.
Dur dur, kaza yapacağım.
Niye geri döndün sen savcı kızı?
Ben sana dedim değil mi? Ben sana dedim salaklık yaptın dedim, al işte. Ama bak bu hiçbir şeyi değiştirmez. Hala sana gıcık oluyorum, tamam mı?
İn lan arabadan.
Ya savcım sen beni yanlış...
İn lan arabadan.
Bak sen beni yanlış...
İn ulan arabadan in. Seninle mi uğraşacağım lan soytarı? Çık dışarı. Çık. Defol git lan. Yürü git. Yürü git. İstanbul'a gidiyorsun. Nereye gidiyorsun? Kapa kapıyı. Soytarı. Bir hata. Bak bir hata daha yap. Olsun hayatını cehenneme çevir.
Çekeyim ben.
Yok. Gerek yok. Hallediyor, hallediyorum ben.
İzliyorum. Sol ön yap. Olmaz. Sol ön. Sol, solum benden taraf. Sol ön yapacaksın.
Ya tamam bir kes. Aferin, çok iyi. Babanı susturmak için ellerindeki koz olacaksın. İyiymiş. Senden korkmuyorum.
Boşanması Canancığım.
Durmayacağım. İstanbul'a kadar bu araba durmaz. Son durak İstanbul. Ha sen inmek istersen hayır. İneceğim mi durayım mı?
E iyi sonra tamam. İnmiyorum ben de.
İyi o zaman hayırlı uğurlu olsun. Yolculuğumuz üç buçuk saat. İyi yolculuklar efendim. Aynen çözmüşsün hikayeyi. Zeki kız.
Babam babanın sahibi, ben de senin. Hatırladın?
Tabii tabii çok iyi hatırladım. Araba bana lazım. İn. Lütfen. Öyle bir durumda normalde senin kaçman lazım. Ben ne bileyim senin manyak olduğunu ya.
Ben kendi odamda unuttum telefonu ya. E sen kaçsaydın o zaman.
Ulan hediye ağacı yapmışlar be. Savcının kızı. Savcının kızı. Resmen tımarhanede büyümüşüz. Başka bir açıklaması yok bunun.